Merhaba, bugün size Ruffini kuralı ya da diğer ismiyle Ruffini yöntemini göstereceğim. Bu polinomları daha hızlı ve daha kolay bölmeyi sağlar. Tabii sizin yaptığınız stile göre değişebilir. Şimdi başlayalım. Öncelikle x'li terimlerin katsayısını yazıyoruz yan yana. X üzeri 4'ün katsayısı burada gördüğünüz gibi 1. X küpünki 0 çünkü burada x küp yok. X kareninki 2. X'inki eksi 3 ve x üzeri 0'ınki de 2. Şimdi şöyle yapalım. Bu neden yaptığımı birazdan anlayacaksınız. Daha sonra böleceğimiz şeyi 0'a eşitliyoruz. Yani x eksi 2 eşittir 0. Buradan x'i çekip x eşittir 2 yazıyoruz. O bulduğumuz değeri de buraya yazıyoruz. Bu başka bir değer de olabilir sizin yazacağınız veya böleceğiniz şeye göre. Şimdi şu 1'i direkt aşağı indiriyoruz. Daha sonra şu ikisini çarpıp buraya yazıyoruz. 1 çarpı 2 2. Daha sonra topluyoruz. Şimdi bunu devam ettiriyoruz. 2 kere 2 4. Tekrar topluyoruz. 2 kere 6 12. 2 kere 9 18. Şimdi şunu şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bu bizim kalanımız olacak. Daha sonra öbürlerini bulmak için şöyle yazıyoruz. Bu 9 x üzeri 0'ın katsayısıdır. 6 x üzeri 1'in, 2 x karenin, 1 ise x küpün. Yani x üzeri 4 artı 2x kare eksi 3x artı 2 bölü x eksi 2 eşittir. 1 çarpı x küp artı 2x kare artı 6x artı 9 çarpı x üzeri 0. Bu da zaten 1 artı 20 bölü x eksi 2. Evet, Ruffini yöntemi buydu. Umarım beğenmişsinizdir. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın. İyi günler.